Evet hobidaşlar, herkese rastgele. Ben Eyüp. Bugün Çin'den belli jigler aldık. Jiglerimiz geldi. Bunlar 30 gram. Yukarıda gördükleriniz bunlar onlu grup şeklinde alındı arkadaşlar. Bunların tanesi yaklaşık 50-60 liraya falan geldi. Bunları bayilerden almaya kalksanız tanesi 150-170'ten aşağıya alamazsınız. Kalite olarak da gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gayet renk tonları güzel, parlak. Gayet güzel jigler bunlar arkadaşlar. Bunların denizde, meranızda lüfer, çinikop olduğu zaman bunlara vurmama şansı yok gibi bir şey. Bunlar 30 gram. Bunlar onlu set şeklinde geldi bize. Bir de ayrıyetten bu jigler aldık biz. Bunlar bizim çok hoşumuza gitti görsel olarak. Bunlar da 30 gram. Adamlar birebir istavritin kopyasını yapmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Renk olarak gayet güzeller. Şu bildiğiniz zaten istavrit. Bunu nasıl yapmışlar? Tartışılır. Renk olarak da gayet güzel bunlar arkadaşlar. Biz bunları kullandık. Meramızda balık olmadığı için tutamadık. Ama merada balık olduğu zaman bunlardan ümit ediyorum ki güzel trofolar yakalarız inşallah. Herkese rastgele arkadaşlar.